Kreması kesilmiş ama ben tadını falan beğendim.
Ben var ya vallahi kafamı çorbanın içine koyacağım. Var ya dökeceğim çorba şimdi üstüme ya. Blender'dan geçirmiş önünüze koymuş. Ben beğenmişim. Neyi beğenmişsin ya?
Şovmen sensin, biz değiliz.
Bardağa koysaydınız Damla Hanım.
Robotların menüsünü yiyoruz. <laughs> Yakında robotlar diyecek bunu ye, bunu ye, bunu ye, bunu ye. Et yemeyeceğiz.
Onu yeme, bunu yeme, onu ye.
<laughs>
Bilmediğin yemeği eleştirme be.
Kuşkonmazlara bak.
Avokado onların ismi bu arada. İsmini bilmediğiniz şeyler hakkında yorum yapmayın bence.
Ya kendini savunma bana ya. Susman lazım senin.
Hiç hayatında yemediğin bir meze yedin işte sayemde.
Ancak çene yapar. Başka bir şey yapmaz. Lezzet Zuhal Hanım, kuyruk yağı çok yoğun bir şekilde.
Ne?
Yani kuyruk yağı tadı alıyorum.
Kuyruk yağı ne ya? Sen benim yaptığım şu yemeğe laf söyleme hakkın yok.
Evet.
Sus ve otur yerine.
Korkarak tiramisu'ya geçeceğiz.
Hayır aşkım.
Neyi de getireceksin? Kazanda getir tiramisu'yu.
Kalbim çıt, gözyaşım put oldu.
Tiramisu?
Tiramisu nerede?
Kedi dilli tiramisu.
Ama bu bir iki kat olmuyor mu?
Bu sevdalar boşuna, le, bu sevdalar boşuna. Delalim, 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 delalim.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.